Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. Şöyle damızlık kümesimizi açtık. Şurada iki tane yavrumuz var. Yavruları uçuracağız. Yan tarafta da eşe attığımız kuşlarımız var. Şöyle yavruları uçuralım. Yavrular uçtu. Yine hafif bir rüzgar var ama yapacak hiçbir şey yok. Sürekli rüzgar olduğu için. Böyle bir yavrumuz buraya gitti. Muhtemelen biri dişi biri erkek. Yumurta kardeşi değil iki yavrumuz da. Şu taraftaki erkek görünüyor. Öndeki dişi görünüyor. İleriki zamanda göreceğiz. Havada baş kaldırıyorlar. Havalar iyi olmadığı için, düzenli uçuramadığımız için kuşlar da düzenli uçamıyor. Bakın havada baş kaldırıyorlar. Muhtemelen şu öndeki erkek.
Kuşlar uçarken ben diğer kümesteki kuşları göstereyim. Şöyle şurada da bekar kuşlarımız var. Şöyle bunların dörtü de erkek. Şuradaki dişi kanat bekliyor. Bunların dörtü de erkek. Şurada da eşe attığımız bir takım kuşumuz var. Şöyle erkek. Şöyle daha yakından. Bu erkek, diğeri de dişi. Yavrularımız halen uçuyor. Şöyle tekrar damızlık kümesine gidelim. Şu kuşlarımız da eş oldu. Yakında yumurtlayacak bunlar da. Şu yavrumuz bir tık hastaydı. Şu an daha iyi. Bu aralar yavru yumurta biraz zor görünüyor. Birkaç tane yavru vardı da onları da kaybettik maalesef. Genel durumumuz şu anlık böyle. Şu kuşumuzu uçurduk. Yavru yumurtadan sonra tekrar uçurmayı düşünüyoruz. Dişi. Sarı göz bir dişi. Şu üstteki dişi uçuracağım. Ağırlaşmış ama iyi bir antrenmanla tekrar kendine gelir. Yavrularımız da halen uçuyor. Biri burada, diğeri de şu arkalarda görünüyor. Diğeri de geldi. Bakın baş kaldırıyorlar. Öndeki de iyi dönüyor. Yaklaşık bir saat kadar uçuyorlar ama hava şartları müsaade etmiyor maalesef. Bakın rüzgarın şiddeti şu ağaçtan belli oluyor.
Bakın erkek olan yavrumuz. Çok rüzgar var. O yüzden maalesef inmek zorunda. Şöyle. Yani erkek gibi görünüyor. Önümüzdeki zamanlarda göreceğiz. Diğeri halen uçuyor. Önümüzdeki zamanlarda tekrar videolarını paylaşacağım. Kuşların genel durumu şu an böyle. Şurada da bir anaç damızlığımız var. Yaklaşık on üç yaşında. Bütün kuşlarımız soyu bu kuştan geliyor. Erkek bir kuş. Yavrumuz burada.